Hocam Mossad ajanları yakalandı biliyorsunuz.
Evet.
Hepsi böyle Müslüman kisvesinde.
Evet.
Bazı topluluklarda sizin ve Halil Konakçı Hoca'nın resmini paylaşıyorlar hocam.
Hı.
Resmi, gayri resmi hoca bilinen kişilerin derin araştırma tutulsun diye paylaşıyorlar siz resminizi.
Evet.
Bu konuda haklılar mı hocam? Ne dersin?
Şimdi bakın, çok enteresan bir durum. Sohbetlerimizde hep anlatıyoruz. Mal kaliteli olduğu zaman çakması çok olur diye. İslam da tek hak din olduğu için yalancısı, münafığı çok olur. Bu böyledir. Onun için işi aslından tutan, esasından tutan noktayı bulmak gerekir. Bunu anlatıyoruz hep. Nefsiyle yol alan, bir ulu zata intisabı olmayan, bunlar bir vakit doğru söylese de sonra şaşabilir. Şaşarken yanlışlara kapılabilir. Daha önce bunlar çok oldu, yine olabilir. Bunları biz anlattık. Fetö çıkmadan önce anlattık. Bize dediler ki Müslümanlar birbirini sevmiyor. Fetö çıktı. FETÖ'nün yanlış olduğunu biz anlatıyorduk fetö çıkmadan önce. Fetö çıktıktan sonra bu sefer dediler ki bak işte siz de fetö gibisiniz. Yani neticede şunu söyleyeceğim. Bu hep olacaktır. Batıl, münafık diyoruz biz eski tabirle. Şimdinin tabirle mossat ajanları gibi Müslüman kisvesinde olan ve milleti kandıranlara kulak verenler hakiki Müslümanlara ajan yaftası vuracaktır hep. Vuruyorlar da. İşte bu da öyle. Arkadaş diyor ki bakın mossat ajanları hep İslam kisvesinde. O zaman ne yapalım? Bütün bu kisvede olanları araştıralım. Hay hay kabul ederiz. Bizi araştırın. Halil Konakçı Hoca'yı da araştırın, bizi de araştırın. Ama bununla birlikte sizin kisvenizde olan, sizin gibi giyinen bir sürü devleti soyanlar var. Namussuzluk yapanlar var. Hayasızlık, arsızlık yapanlar var. Onları gördüğümüz vakitte de biz sizleri araştıracaksak hepimizi araştıralım. Hiç sorun yok. Bizim Allah'tan başka hiçbir şeyden korkumuz yok. Celle Celaluhu saklımız da yok. Araştırılsın, bir bağ var mı yok mu görülsün. Bizim Osmanlı'dan başka hiçbir bağımız bulamazsınız. O da kalbendir yani. Tarikat-ı Nakşibendiye'ye kalben, Osmanlı'ya kalben. Yoksa başka hiçbir bağ bulamazlar. Araştırabilirler, hiç sorun değil. Ama dediğimiz mevzu şurası. Yani dünyayı kandıran Siyon yapısı ve sahtekarlar, hırsızlar hepsi genel olarak ceket pantolon giyiyor. Kot pantolon giyiyor, normal giyiniyor yani. Onlar sayılmayacak kadar çok. Hani şimdi 30 tane mossat ajanı çıkmış ya. <laughs> 300 bin mi desen, 3 milyon mu desen bu kadar sahtekar var. Bu sahtekarları görüp de diğer hiçbir ceket pantolluya şaibeyle bakmayan sen.
30 tane Mossad ajanı Müslüman kisvesine girdi diye bütün Müslümanlara şüpheyle bakan o mantığını nereden aldığını soruyorum ben şimdi. Bu şeytanlık değil de, bu nefse tabi oluş değil de nedir? Bu devleti hortumlayanları açsınlar baksınlar. Sakallı mıydı? Devletin bankalarını soyup yurt dışına kaçanlar sakallı mıydı? Cübbe şalvarlı mıydı? Yok. Daha önce belediye başkanlığı yapan ve şimdi yapanlar babaları bir şehri neredeyse satın almışlar. Bir sürü var yani. Bakabilirsiniz. Adını da verebilirim teker teker yani. Onlara gidin bakın bakalım. Sakallı mı, cübbe şalvarlı mı? Değil. Bak biraz önce ne dedik? Epstein adası dedik. Bir sürü sapkın oraya gidiyor. Sakallı mı, şalvarlı mı? Değil. <laughs> Ama hiçbiri sormuyor. Ceket pantollar böyle yapıyorsa bütün hepsine biz artık böyle bakalım. Bakmamız lazım değil mi? Kaç defa daha kandırılacağız? Devlet kaç defa daha soyulacak? Yok. 30 tane Mossad ajanı çıkıyor. Çok doğal olarak da çünkü Müslüman kisvesinde olacaklar. Müslümanları ve Müslümanlara güzel bakanları kandıracaklar. Hep böyle oldu zaten. Onları gördükleri vakitte bütün Müslümanlar araştırın kardeşim. Beni de araştırın. Halil Konakçı'yı da araştırın. Hiç sorun yok. Ama dediğimiz gibi bütün ceket pantolları da araştıralım. Televizyon karşısına çıkan hepsini araştıralım. Konuşan, insanlara fikir veren, nerelerden gelmişler, nerelere geçmişler, kimlerle oturmuşlar, kimlerle kalkmışlar. Onları da araştıracaksak biz de araştırın, hiç sorun yok. Bizim kalbimizde de, özümüzde de İslam aşkı, Osmanlı aşkı, vatan aşkından başka bir şey çıkmaz. Araştırın istediğiniz kadar.